Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Biliyorum ki sıfırdan gitar dersleri hoşunuza gitti ve birinci dersten itibaren izlemeye, çalışmaya başladınız. Parmaklarınız güçlendi fakat parmak etütleri çalışmaya gitar eğitimi aldığınız sürece, gitar çaldığınız sürece yapmanızı tavsiye ediyorum. Onu söyleyeyim. Her gün ellerinizi ağrıtın, parmaklarınızı ağrıtın yani çalışarak. Sıfırdan gitar derslerinin sonuna yaklaşıyoruz. Yani 50. videoya geldiğimizde bu seri bitecek. Dersler bitecek mi? Bitmeyecek tabii ki. Sizler hangi şarkıyı çalmak istediğinizi yorumlara yazıyorsunuz ve dersi yapıyoruz efendim. 50'den sonra da bu şekilde devam edeceğiz. Hemen abone olun yanındaki katıl butonundan küçük bahsedip derse geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz katıl butonunu aktif ettim. Yüzlerce yorum arasından sizin yorumunuzu fark etmemi sağlayacak. Belki WhatsApp yazışmaları, görüntülü görüşmeler. O katıl butonuna tıklayın ve o videoyu izleyin. O katıl butonu sizlere ne katacak bir bakalım. Çok katıklı bir cümle oldu. Evet, derse geçelim. Birinci parmak etüdü üst telden başlayacak. Sırasıyla bir alta, bir alta, bir alta bütün telleri kapsayacak. Sonra tekrar üst tele çıkacak. Telleri de I ve M parmağımızla çekeceğiz. Onu söyleyeyim. Şimdi birinci parmağımız sabit kalıyor. Her hamleyi bir I, bir M, bir I, bir M, I, M. Sırasıyla bu parmakları kullanıyoruz. İki kez I, iki kez M gibi olmasın arkadaşlar. Yapalım. 1, 4, 3, 4, 2, 4, 3, 4. Bir alta geç. 1, 4, 3, 4, 2, 4, 3, 4. Bakın parmaklar hep basılı. Dik ve kullanmadığınız tellere basmayın. Üçüncü tele kadar geldik. Oraya kadar bir yapalım. 1, 4, 2. Şimdi bir alta geçelim. Bir alta. Bir alta. Sonra bir üste. Sonra bir üst, bir üst, bir üst, bir üst, alt üst, alt üst. Yani bir üste bir alta gele gele bu şekilde 5 dakika çalışın ya da 3 dakika çalışın. Parmaklarınızı güçlendirin arkadaşlar. Bütün parmaklarımı 1'i 1'e, 2'yi 2'ye, 3'ü 3'e, 4'ü 4'e basıyorum dik olarak. Bastım arkadaşlar.
Sağ elimde de İ ve M parmağımı sürekli kullanacağım. Fakat ufak çekmeler yapacağız. Nasıl yapacağız? İ parmağımızla çektikten sonra dördüncü parmağımı aşağı doğru çekeceğim. Bakın. Gördünüz mü? Görmediniz. <laughs> Bir kez daha yapalım. Şimdi biri aldık. Çekin diyorsam da çok bariz telleri kopartır gibi çekmeyin zaten. Elinizi kaldırırken sürterek kaldırın. Bu bir çekmedir zaten. Hadi bir daha yapalım. İkinci tel olsun bu sefer. 4, 5, 6 gibi. Biliyorsunuz ki bir enstrüman çalarken o enstrümanı lezzetli hale getirebilmek için çeşitli tuşlamalar, çekmeler, süslemeler yapmak gerekiyor. Bunun için de parmak etütleri şart. Bu etütleri zorlaya zorlaya parmaklarınızı gerçekten sınırlarını zorlayarak çalışmanız gerekiyor. Şimdi yeni bir etüde geçelim. Üçüncü parmağı üçüncü perdeye koydum. Birinci parmağı birinci tele koyuyorum. Bakın 3, 1, 3, 1. Bu etüdümüzde birinci ve üçüncü parmağımı basacağım. Basıyorum. Tabii ikinci parmak da ister istemez ikinci perdeye basacaktır. Bakın üçüncü parmağım basılıyken i parmağımla çekiyorum. Üçüncü parmağımı çekip çarpıp tekrar çekeceğim. Hamlem bu. Çektim. Çek, çarp, çek. Sonra M parmağımla çekeceğim. Bu sefer ikinci parmak basılı. Bunu yapacağız. Şimdi baştan bir çalışalım. Bakın üçüncü parmağınızı koydunuz. İ parmağınızla çektiniz. 2. Sonra ikinci tele geçeceğiz. Bakın.
Bunları yapıyoruz. Sonra 3'e geçiyoruz. 4, 5, sonra aşağı doğru geliyorsunuz arkadaşlar. Alttan üste gelip sonra tekrar aşağıya kadar çalışıyorsunuz. Bir sonraki etüde geçelim arkadaşlar. Bu etüt sizin çalım tekniğinizi geliştirecek bir etüttür. Üçüncü parmak bazlı bir etüt. 3 ile alıyoruz. Bakın diğerleri de basılı ama 3'ten 4'e geçeceğimiz için 4'ü basmıyoruz. 3, 4 diye. Yapıyorum bakın. Bu arada I, M, I, M parmaklarıyla alacağım. I, M. Evet. 2'den sonra ikinci tel. Bakın 3'e geç. En üst tel. Sonra bakın bir alta geçiyoruz ondan sonra. Bir alta, bir alta, bir alta. Sonra bir üste, bir üste. Bu etüdü de çok iyi bir şekilde çalışın. Yani bir çalışmaya başladığınızda 5 dakikanızı alsın çok güzel bir şekilde. Cızırtılı sesler gelmesin. Gelme sebebi güçlü basmamanızdır. Onu da söyleyeyim. Bu önemli dersi bolca çalışmanızı tavsiye ediyorum. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Sizlerden ricam şu. Bu parmak etütlerini bolca çalışın. Daha önce de parmak etütleri videoları yaptım. Bu videodaki etütler biraz daha sizin parmaklarınızı geliştirecek, daha kompleks, daha karmaşık eserleri kolaylıkla çalmanızı sağlayacak. Bu tarz videolar gelsin istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.